Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu aracınızın bazı yerlerinde oluşan bu tarz boya kayıplarının nasıl önüne geçersiniz? Yani bunları nasıl rutuş boyası yaparsınız? Bunlarla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi burada en önemli olarak dikkat etmeniz gereken husus aracınızın boya koduna özel renk seçimi yapmak. Mesela bakın burada daha önceden bir kenarları şuralar kırılmış. Buraya bir işlem yapılmış. Bakın uzaktan belli olmasa da şeyle birlikte şu flaşı kapatayım. Yakınlaştığımızda bakın aradaki renk farkı çok belli oluyor. Bu sebeple burada önemli olarak dikkat etmeniz gereken husus aracınızın boya koduna özel renk seçimi yapmak. Yaklaşık veya yakın değil. Birebir boya koduna özel seçim yapmalısınız. Bunda da boyacılara gittiğinizde, yani boya temin edilen yerlere gittiğinizde bu boya kodunu makineyle ölçerek size hangi kod olduğunu söylüyorlar. Ona göre boyayı veriyorlar. Bu tarz yerlerde, yani küçük küçük aracınızın sağında solunda oluşan şu şekilde, mesela şurada var biraz, mesela şöyle küçük küçük, hani aslında çok sıkıntı olmayan ama benim gibi takıntılı olan insanların bu canını sıkmaya yeten bu tarz şeylerin önüne şu şekilde internette de satılıyor, birçok yerde satılıyor, boyacılarda da satılıyor. Şu tarz rutuş boyası alıyorsunuz arkadaşlar, bakın. Aracın rengine göre uygun. Bu tarz bir boya alıyorsunuz. Bunların içinde fırçası da oluyor. Bunun fırçalı olmasına dikkat edin. Bir de ekstradan fırça maliyetiyle uğraşmayın. Bu şişelerin fırçalı olanları var. Bu da fırçalı şişelerden. Şimdi şu tarz dediğim gibi boyası atmış yerlere 20 lira mı 15 lira mı 20 lira mı bir para vererek bu can sıkıntıcı görüntüden kurtulabilirsiniz. Şimdi sizin yanınızda yapayım. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte görelim. Bunu uygularken boyayı iyice çalkalamayı unutmayın ve çok fırçanıza çok boya almayın ve ilk seferde başka bir yerde deneyin. Ben şimdi boya koduna bayağı benziyor diye hiç denemeden yapacağım ama bir de benimki görünmeyen yerlerde, görünen yerlere ve büyük yerlere bu uygulanmıyor bu tarz fırçalarda. Onlarda profesyonel yardım ya da sprey boya kullanmanız gerekiyor. Bakalım birlikte deneyelim, bakalım nasıl olacak. Evet.
Evet, böyle oldu. Şimdi bunu kuruyacak, birebir aynı renk olmasını beklemiyorum. Neden? Çünkü benim aracımın boyası metalik bu boya. Bunun şu an üstünde vernik yok. Bu hafif kurumaya başladığında oraya hafiften de vernik süreceğim. Muhtemelen aynı rengi alacaktır çünkü çok benzedi. Eğer ki aracınızın sağında solunda bu tarz boyası kalkmış yerler varsa dediğim gibi bu tarz bir uygulama yaparak aracınızın boyasız yerlerinden kolaylıkla kurtulabilirsiniz. Dediğim gibi maliyeti 15-20 lira bir maliyeti var. Aracınızın dediğim gibi boya kodunu ölçtürmeden kesinlikle almayın. Şimdi aracınızın bagajında ya da herhangi bir yerinde boya kodu yazabilir. Ama aracınız eski ise, yani yıllanmışsa artık güneşten bu boya solmuştur. Siz o bagajda yazan boya koduna özel boyayı alsanız bile aracınızın rengi zamanla solduğundan dolayı o renk tutmayacaktır. Bu sebeple boyacılar da aracınızın boyasını ölçtürün, boya satan yerlerde hangi kodsa ona göre boya alın ve bu sayede şu tarz durumlardan kurtulursunuz. Bakın gördüğünüz gibi farklı boya renklerinden, yani uzakta belli olmasa da yakından belli olan can sıkıcı renk tonları, farklı renk tonlarından kurtulmuş olursunuz. Bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.